Arkadaşlar, ben kindirnet yazarlarından Emre Keskin. Bugün size App Store'dan nasıl uygulama indireceğimizi göstereceğim. Öncelikle App Store uygulamamızı açıyoruz. Ve daha sonra şöyle bir küçük not düşeyim ben. Hızlı bağlantı altında giriş yap veya da hesaba, yani herhangi birisine tıkladığımızda bize Apple ID ve password soruyor. Tabii bizim olmadığımız için Create Apple ID, yani Apple ID almamız gerekiyor ama buradan sonra devam ettiğimizde bir hata veriyor. O hatayı ileride size göstereceğim. Öncelikle bizim yapmamız gereken ücretsiz bir uygulamayı açmamız ve yüklemeye çalışmamız. Ücretsiz bir uygulama bu. Uygulama yükle dediğimizde yine aynı şekilde Apple ID ve password sordu. Create Apple ID'den devam ettiğimizde Apple ID'mizi sorunsuz bir şekilde alıyoruz. Hemen devam ediyoruz. Create Apple ID'ye tıkladığımızda bizim karşımıza böyle bir ekran geliyor. Devam diyoruz. Daha sonra lisans sözleşmesini kabul ediyoruz ve karşımıza bazı bilgileri girmemizi istiyor. Hemen e-postamızı giriyoruz. Evet. Eğer parolamızı unuttuğumuz zaman doğrulamak için, yani geri soru cevap girmemiz gerekiyor. Hemen bilgisayar adı yazalım ve işte soru cevabına da normal bir cevap yazalım, sallayalım. Hemen doğum tarihimizi girdikten sonra devam diyelim. Şimdi ilk başta videoya ilk başladığım zaman da söylediğim gibi hızlı bağlantılar altındaki hesap veya da giriş yaptan Create Apple ID oluşturduğumuzda hiçbiri, yani ödeme türünden hiçbiri karşımıza çıkmıyor. Yani seçemiyoruz o seçeneği. Ama ücretsiz uygulamadan Create Apple ID uygulama almaya çalıştığımızda hiçbiri geliyor. Peki bu hiçbiri nedir? Eğer biz uygulama alacaksak, yani bir uygulama satın alacaksak kart numarası ve işte güvenlik kodu girmemiz gerekiyor. Kart bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Ama biz bunları girmeyeceğiz. Sadece ücretsiz uygulamalar indirmek istiyorsak hiçbirini seçmemiz gerekiyor. Ben de aynı şekilde yapmam için hiçbirini seçtim. Ve bazı bilgiler istedi ve ben onlara geliyorum şimdi. Eğer sokak, yani adresinizi yazmak istemiyorsanız herhangi bir şeyler yazabilirsiniz. Yani posta kodu 5 harfli, 5 sayılı, 5 tane sayı olması gerekiyor. Şehire herhangi bir şey yazalım.
Fatura adresinde bay yaptıktan sonra Apple kimliği oluştur diyoruz. Ve karşımıza böyle bir ekran geldi. Bu ekranda Apple Store, yani Apple Store'ın bize gönderdiği, e-postamıza gönderdiği bir doğrulama e-postası var. Bu e-postayı doğruladıktan sonra Apple ID'mizde istediğimiz gibi uygulamalar indirebiliriz. Şimdilik ben bunu göstermeyeceğim videonun uzamaması için. Apple kimliği oluşturmak bu kadar basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kindirnet'i takip etmeye devam edin.